Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball 2023 mobilde bugün gelen Showtime oyuncuların maksimum seviyeleri belli oldu. Şimdi oyunculara bakacağız, inceleyeceğiz. Oradan top açılım yapmaya değer mi değmez mi bunu bir yorumlayacağız arkadaşlar. İçinde Vinicius Junior var arkadaşlar. Riyad Mahrez var ve Mitoma var arkadaşlar. Vinicius Junior'dan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım, kaç oluyor? Yüzü kartıyla geliyor arkadaşlar. Bende zaten Real Madrid kartı vardı. Bakalım şöyle özelliklerine. Hızlanması, top kontrolü sürmesi, sıkı tutması falan ön planda. Bitiricilik 81'de kalmış. Baktığımız zaman oyuncu becerileri bu şekilde arkadaşlar. Sol kanatta 98 oluyormuş arkadaşlar. Vinicius Junior ilk oyuncumuz. Riyad Mahrez'e bakıyoruz arkadaşlar. 99 oluyor. Baktığım zaman top kontrolü sürmesi, sıkı tutması falan, hızlanması falan ön planda. Dengesi 93. Falso 84, duran topu kötüymüş. Bitirecek 80. Baktığımız zaman yine bu da kanatta bir iki tık seviyesi düşüyormuş arkadaşlar. Sonuncumuz da Mitoma arkadaşlar. Mitoma'ya bakalım. Mitoma da 96 seviyeymiş. İşlerindeki en düşüğü. Hızlanması, top kontrol sürmesi falan, sıkı tutması falan bir ön planda. Onun haricinde diğer özellikleri de yani çok fazla beni şey yapmadı arkadaşlar, cezbetmedi. Yani ben buradan şahsen top açılımı yapmayacağım arkadaşlar. Sadece bedavaya açarım, açarsam. Böyle yaprak vuruşu falan varmış. Dediğim gibi bir tane ücretsizini açacağım arkadaşlar. Başka da açmayacağım. Sizler açacak mısınız? Ya da açtınız mı? Açtıysanız da kimleri buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer oyuncuların da maksimum seviyeleri açıklandığında hemen video çekip aktaracağım. O zamana kadar hoşça kalın.